Hop, hepinize merhaba arkadaşlar. Hep bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Evet, gelin size anlatayım. Ee, bu arada anlatmadan önce e, fark etmişsinizdir, yanımda Spider kardeş yok. Nedenini size hemen anlatayım. Ben de bilmiyorum, nedense gelmedi videoya. Ben ona ge- gelmesini istedim ama nedense gelmedi. Ama inşallah arkadaşlar beraber video çekebiliriz. E, Metehan'ı sevenler inşallah üzülmez. Arkadaşlar aslında üzülmeniz, üzülmesini istemem. İnşallah da üzülmemiştir. Yani. Sadece şu, şu an acil abone kaybetmemek için video çekiyorum. Metehan'a gel falan dedim yani Spider kardeşe gel falan dedim ama nedense gelmedi. Neyse bir şey olmaz. İnşallah eğleniriz. E, Metehan'ı sevenler üzülmesin lütfen. Üzülmeyin arkadaşlar. E, zaten gelecek. E, ben aslında getirecektim ama nedense gelmedi arkadaşlar. Ben özrümü şey yapmayın ama çünkü şey lazımdı. Çünkü abone kaybetmek istemiyoruz. Ben de yedek olarak videoyu çekmek istedim. Ee, o. İnşallah e, üzülmezsiniz arkadaşlar. Ee, neyse hadi. Bugün sizlerle birlikte evet oynuyoruz. Çok eğlenceli olacak gibi duruyor. Çünkü gerçekten çok kötü. Çok kötü güldü. Altıma. Yani eğer eğer Spider kardeşi seviyorsanız veya şey e, eğer kardeşi çok seviyorsanız size çok özür diliyorum arkadaşlar. Yedek planını çıkarmam lazımdı. Çünkü hani e, abonemizin kaybedilmesini istemeyim. Ben ben istemem. O da istemez yani. Spider kardeş de hiç istemez. Arkadaşlar e, bunu bunu, bunu video olarak saymayın ama Spider kardeş yok. Bu sadece geçin, geçindirmelik bir video arkadaşlar. Anladınız mı? Geçindirmelik bir video olduğu için yani geçindirmelik bir video. Bu yüzden yanlış anlamazsanız sevinirim. Teşekkür. Bırak geliyor. Yani yanlış anladıysanız çok özür dilerim aslında. Ben de şey yapmasını istemem. Ben gelmesini istedim ama nedense gelmedi. Hı. Hı. Bu yüzden video çekmek zorunda kaldım. Yedek abone falan için. Bu yüzden zaten şey oldu. Eğer bu videoyu izliyorsan e, sana da özür dilerimi sunuyorum Spider kardeş. Ama yedek plan çıkarmam lazımdı çünkü abonemiz kayboluyordu. Ben de bunu yapmak zorunda kaldım.
Ee, yanlış anlamayın. Çok özür dilerim. Abonelikten de çıkmayın lütfen. Arkadaşlar sizin için çektim. Metehan'ı seviyorsanız çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Buradan selamlarımı söylüyorum. Ee, Spider kardeşin annesine babasına. Ee, sizden de özür dilerim. Neden onu almadım diye sorarsanız özür dilerim. Çünkü hani şey çekmem lazımdı. Hiçbir zaman abone kaybetmek istemedim. Bu yüzden zaten yaptım. İnşallah yanlış anlamazsınız. Teşekkürler anlayışınız için. Wow. Oy, arkadaşlar herkes ölüyor. Herkes. Ölmeyen hiç kimse kalmamış. Herkes teker teker. Teker teker. Teker teker ölüyor. Teker teker. Oo, ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Aa! Aa! Ah! Korktum. Şu yüze bayılıyorum arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum. Bu kız ikide bir bana yardım ediyor. Eğer bu videoyu izliyorsa ona da teşekkürlerimi sunuyorum. Evet. Evet canlandır. Teşekkürler. Üçüncüde direkt ölüyoruz arkadaşlar. Biz ölmüyorum. Karanlık yerlerden gidiyor. Burası ne? Bak buldum. Buraya geliniyor mu? Geliniyor mu? Geliniyor. Geliniyormuş. Araba. Buraya gidiyor muyum? Arabanın. Arkadaşlar arabanın içini seviyorsanız alın. Arabanın içi. Hiç özen yok arabanın içinde. Arabalara özensizlik bu bu arada arkadaşlar. Arabalara özensizlik yapmayalım. Ayıp oluyor. Wow wow wow, arkamızda bir şey mi var? Yok. Arkadaşlar siyah ekran. Siyah mavi ekran verecek birazdan. Benimki çünkü böyle diye böyle uçacak birazdan. Böyle bir şey. Arkadaşlar bugün bir ara yağmur yağdı. Çok esti. Tekrar sıcakladı hava. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey olabilir mi? Var mı? Var mı böyle bir şey? Var mı? E, yere atmak ne? Bu oyunda yere atma var. Buradan dönebileceğini mi zannediyorsun?
Şeyin gülüşü değil mi Freddy'nin? Freddy'nin gülüşüne benziyor onun gülüşü de. Hu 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 hu. Aha yeni tur başlıyor. üç bin kez öldükten sonra ben. Öyle öyle ne oluyor ya? Ben arabaya binip gideceğim. Bu ne? Ha Spider. Ha kardeşim yok ya. Yok o benim saldırgan halim. Biliyorum. O, o benim bıçaklı ölümsüz halim. Benden tişörtü çalmış. Benden tişörtü çalmıştı o. Onu hiç sevmiyorum. Venom'u da sevmiyorum. Venom, Venom eskiden beni aldı bir ara. Ona çok kızgınım. Hmm, kötü Venom. Eğer bir dünyada Venom görürseniz onu hemen e, vücudunuzdan atın. Direkt vücuda yapışıyor arkadaşlar. Bakın ben ayrım verdim. Ben ayrım var. Deneyimim var. Deneyimim. Bin yıllık deneyimim var. Ben de. Ne ya? Buradan da atlayabiliyor muyum? Buradan atlayamıyoruz. Bin patates. Ya. Ya bu kız beni her zaman kurtarıyor. Ya. Ya arkadaşlar teşekkürlerimi sunuyorum ben. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Teşekkürler. Yeah. Penguin. Penguen. Neyse. Ben penguenlere bayılıyorum. Dünyadaki en iyi hayvanlar. Among Us. <laughs> Ben aynı anda Among Us. Among Us. Ya. Ya. Orada bıraksana. Bayılıyorum bazen bu oyunun bug'larına. Ama insanlar bilmiyorlar. Oy sen çok yaşa abi. Among Us. Among Yapabiliyorsam aşağı bir like bırakın da yap. Aa, düşüyorum. Aa! Neyse ben şarkı söylemeye başlıyorum eğer bir şeyde beni bir öldürmeye başlarsalar falan kovalarsalar. Evet, güzel şarkı diye. Ama çok güzel şarkı söyledim, hakkımı yemeyin şimdi. Çok güzel bir şarkı söyledim. Hakkımı yemezsiniz. Söylemeye çalıştığım şarkı buna benzer bir şarkı. Bir de buna. Bence çok benziyor. Hakkımı yemeyin. Among Us geliyor. Uy yakışıklı. Ayak izlerini arıyor herhalde. Tamam tamam, yeni yeni tur yeni tur. Uh, bu sefer ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim. Uy, karaktere bak. Lan nasıl bir şey? Asansörle mi? Spiderman güçlü dediğim de buydu zaten. Uy, bu nasıl bir şey? Kapıyı kapattım. Uf, uf. Ay, çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Gerçekten çok korktum. Oo, on iki dakika olmuş arkadaşlar. Çok fazla video çekmişiz. O zaman görüşürüz. Bay bay.